Arkadaşlar merhaba. Bu videonun amacı quizde sıkıntı yaşayan arkadaşlara yardımcı olmak. Yaptıkları quiz denemelerini hem kod akışında nasıl paylaşacaklar, Munzur kod akışında nasıl paylaşacaklar bunu göstermek. Bir de robotik programları kuramayan arkadaşlar için hazırladım. Google'dan quiz diyorum. Evet. Sign up sağ üst köşedeydi. Bir Gmail hesabıyla girmek daha kolaydır. Bunun için Gmail hesabına sign up with Google diyorum. Girmek istediğim linki tıkladım. Create new quiz. Başkentler diye rastgele bir sınav girelim. Buradan quizin konusu neyse onu seçiyorum. Coğrafya. Next diyorum. Multiple choice. Birden fazla seçenek varsa, 5 tane mesela sorunun seçeneği varsa sadece birini seçer. Genelde testlerde biz bunu kullanırız. Checkbox ise aynı sorudan birden fazla tercih yapmak için kullanılır. Multiple choice'u seçiyorum. Türkiye'nin başkenti neresi? Hızlı bir şekilde. İsterseniz buradan medya, resim veya video ekleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde yapalım. İstanbul, Berlin, Ankara, Atina örnek. Fazla, eğer 4'ten fazla seçenek koymak istiyorsanız Add Answer Option diyorsunuz. Doğru cevabı buradan işaretlemeniz gerekli. Sorunun süresini buradan ayarlayabilirsiniz. 30 saniye yeterli. Save diyorum. Add Quiz Image bütün quizin resmi olarak gözükür. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Public herkese açıktır. Tıklayınca private olur. Kapalıdır. Tekrar açtım. Public oldu. Buradan dili ayarlayabiliyorsunuz. Dil Türkçe. Buradan sınıfları seçebilirsiniz. 4. Sınıfla 12. sınıf örneğin mesela. Kaydettik. Bütün soruları hazırladık diye varsayalım. Burayı yaptıktan sonra Finish Quiz diyorum. İlk olarak gelen bu ekranda skip diyorum. Paylaşmamızı istiyor çünkü. Öğrenci hesaplarında yeşil olan tuş play olabilir, game olabilir, pratik olabilir. Play diyorum.
Play'e basınca oynarsınız. Burası deneme sürümüdür. Herkesin girebileceği yer. Share diyorum. Share link copy tıklayabilir. Tıklayınca bile kopyalama yapıyor ama kesin olarak istiyorsanız kopyala deyin. Bu linki kod akışında veya arkadaşlarınıza WhatsApp gibi bağlantılarla gönderecekseniz oraya yapıştırıp gönderebilirsiniz. Evet. Giriş yapmıştım önceden zaten. Buradan yeni ekle diyorum. Başlığımız kendi kafamıza göre veririz. Quizizz by admin diyelim. Şuraya da Ctrl paste veya V ile yapıştır diyorum. Bağlantıya dönüştür dememiz yeterli. Sağ tarafa geldim. Kategori kısmı, kategoriler kısmına tıklayalım. Members Design. Öne çıkan görsel eklememiz lazım. Eğer ekran görüntüsü olarak çektiğiniz bir görüntünüz varsa onu ekleyin. Yoksa da şuradaki quiz ile ilgili genel resimlerden birini kullanabilirsiniz. Yayımla diyorsunuz. İncele dedikten sonra onay için admin'e gidecektir. Bir arkadaşınız da robotik programları nerede indirebiliriz diye söylemişti. Çıkış diyelim. Savastuncer.com misafirgiriş.aspx kullanıcı adı robotik, şifreyi giriyorsunuz. Giriş dedikten sonra Arduino, mBlock ikisi programlardır. Bunları indirirsiniz. Dino oyun dosyalarını da sonradan da eğer yapmak istediğiniz zaman buradan indirebilirsiniz.